Müşteri başlamıyor demiş. O yüzden video çekiyorum. Al ekstra kuruya, ekstra kuruda mı? Ha, başlat abi. Tak fişini.
Ekstra kuruda başlattım.
Ekstra kuruda başlat bakayım. Durdur, bir daha başlat.
Durdurdum.
Tekrar başlat.
Başlattım. Deposu yerine oturtturuldu.
Tamam, tekrar. Durdur, bir daha başlat. Düğme basmıyor denmiş de.
Durdurdum.
Bir daha başlat.
Hatta bir daha
Durdur abi. Durdur. Birkaç kere durdur, başlat.
İptal edeyim.
İptal et. Başka programa al.
İptal oldu. Dolap kuruluğunu aldım.
Başlat.
Başlattım.
Başladı. İptal et.
Durdurdum.
İptal et abi. Başka programa al.
İptal ediyorum. İptal edildi.
Bir baş havalandırmayı alma abi.
Havalandırmayı aldım.
Normal ısıtıcılı program.
Dolap kuruluğunu alıyorum abi.
Tamam, doğal kurunu al.
Sentetik.
Normal gördüğünüz gibi tek seferde başlıyor. Normal testlerini de yapacağım.
İptal ediyorum.
Te, iptal et. Narin al.
Narin aldım.
Her programda başlıyor. Normal ben yine testlerini yapacağım. Herhangi bir şey çıkmasına karşı.
İptal edildi. Ekstra kuruya alındı.
Herhangi bir şey çıkarsa müdahale ederiz.
Teste bırakıldı.
Şu an içinde bakın çamaşır da var. Tekrar deniyorum, ben bunu test edeceğim. Duruma göre bir şey çıkarsa da müşteriye bilgi verecek.